<laughs> Gelin bakalım. Hayır, ne oluyor? Sonunuz geldi. Hepinizi öldüreceğim. Artık işimi bu karışmayın. Ne oluyor lan? Hiç yardım et. Tamam. Çok kalkamıyorum. Geliyor yavaş yavaş ya. Dost orada kaldı zaten. Tamam, tamam be. Ne oluyor? Göstereceğim size. Senin gibi geç. Bana karşı gelemez, gelemezsiniz. Ee, çok kötü, çok güçlü bu. Ne yapacağız? Bilmiyorum ya. Daha dayak yemek isteyen var mı? Gerçi istemeseniz de yapacağım. Nereye gitti bu? Aa, Aa kaçıyorum. Çekil be, yapıştı bana. Hah, oh be. Şuna bak, ölüsü bile yapışıyor. Ah, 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 ah. Gelin bakalım. Göstereceğim size. Şurada durayım. Her şey donsun. Her şey açılsın. Oh. <laughs> Oh, ne oluyor? Oh, açıldık. Ne oluyor be? Ne? La niye ayakta? Ne oluyor be? <laughs> Gelin bakalım. Oh. Gelin lan gelin. Öldüreceğim sizi. Bu gözün içine gireceksiniz. <laughs> Ne oluyor be? Emin kendim ne oluyor? Ne oluyor lan, gelmeyin. Olmaz, hepsini canavara dönüştürmüş. Benimle baş edemezsiniz demiştim. <laughs> Hayır. Gel. Aa, ne oluyor? Hayır. Aa, ne oluyor lan orada? Çıkış. Oh, oh, çıkış. Oh, çıkış, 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 çıkış. Oh, ne oluyor? Oh, yardım edin. Ah.
O öldü. <laughs> Oh oh. Oh. Hiç işte bir çek çek. Ah, oh. O çekil ya. Olamaz abla. Ablam yanında kalacağım. Abla sen ne yaptı ya? Gel bakalım fındık içe. Ne oluyor be? Ablam canavar olmuş. Aa! Git şuradan. Ablam canavar olmuş. Ablam canavar olmuş. Ne? Hayır. Hayır. Gitme şuradan. Oh, ne oluyor be? Abi geldi. Ne yapacağız ya? <laughs> Gel buraya. Aa. Aa. Hayır. Olamaz, beni yavaşlattı. Bana bulaşmayın demiştim ben size. Sonunuz böyle olur. Hayır. Yardım edin. Gelemiyorum. Hayır, ne oluyor be, ben geçeyim. Sen ne kaçıyorsun yap? Hayır. Oo! Oo! Gözüm o. Aa, ben kaçalım abi, kaçalım. Tamam. Oh. Ay değil. Nim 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 nim. Hayır. Git şuradan git git. İ i. İ. Ey ey. Savaşın ya da. Hayır. Gel bakayım. Çık çık. Al kanını at. Ah. <laughs> Gel bakayım gidene. Hayır. Ah. Hayır. Kaçıyorum. Hayır, yardım edin. Gel bakayım. Yürü gel. Çözecek nim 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 nim. Ay ah. İşte bu da. Kafam nerede benim ya? Buradayım. Çok korkuncum bir israf eden. Hayır, ne oluyor? Çıkış. Kandi anneye. Ay ne oluyor? Ben... Sen ölmemiş miydin be? Sadece ölecek gibi oldum o kadar ama ölmedim.
Ben kötüyüm. Ya bu kim? Aa, yardım et bana ya. Hayır, saçım kaldı ya. Hayır, ben de varım. İyi, artık be. Çık her şey dönsün. Acaba kimin içine girse? Dino çık. Her şey açılsın. Isın. Ah, ne oluyor lan? Bir don açıl, bir don bir açıl, bir don bir açıl. Kafam Allah blok oldu. Ah. Oh. İyi, iyi, iyi. Ah. Hayır. Ha, ne oluyor be? Kaçayım. Ah. Hayır abla. Küçükçü. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Küçük cin ya. Herkesin herkesi kırbaçtan geçirdi. Olamaz. Dur bir dakika. Ne yapacağız lan? Olamaz. Oh. Ne yapacağız? <laughs> Bu ses nereden geliyor? Kimden olacak? Tabii ki de benden. Aa, büyük Dino'daymış. Olmadan kaçmam lazım. Of, hayır. Zaten elim kırılmaya başladı. Hayır. Her şey donsun. Her şey devam etsin. Oh. Ne oluyor? Ah, çok bu ya. Olamaz. Ne oluyor be? Oh, benim büyüklüğüm çok güzel. Bir, iki. Oh, kurtuldum işiden. Ee, çok güzel. Çok güzel be. Ben şuraya durayım bir yere. Cin gitti. Öyle mi? Oh be. Gittin gördüm. Öyle. Ha, gerçekten gitmiş oluyorsun. Oh be, işten gitti. Hah, acaba diğerleri neden gelmiyor? Evet ya, diğerleri neden gelmiyor? Bilmem. Belki de bir işi yok, kapıyı kilitlediği için öyle. Sen nereden biliyorsun bunu? Çünkü ben cinim. Öleceksiniz. Aa! Oh! Ödeyeceğim sizi, ödeyeceğim. Aa! Hayır. Hayır. Oh, kaçmam lazım. Hayır. Oh. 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 Ay.
İşte hepinizden böyle kurtuluyor. Şimdi di- şeydeki diğerlerini beklemek. Tek işim onları beklemek yani. Kapıyı açacağım. Sonra gelecekler. Öldüreceğim ve kurtulacağım. İşte budur. Şimdi gelin bakalım. Kapışma vakti. <laughs> Oo! Ah, geldik şunun da. Oh be. <laughs> Ne olmuş burada be? Olamaz. <laughs> Sonuca hazırım. İşte budur. Hayır. O kadar da demeyeceğiz. Şimdi kim kurtaracak? Normal.